S.
Senden önce yazdım.
Ya nasıl ya? Nasıl yazabilirsin abi? Böyle bir şey yok ya.
Ne bu?
Ayıp bir şey ya.
Böyle bir şey değil.
Abi A harfiyle başlayan bir araba.
Ya
Ha. Allah Allah. <laughs>
yanlış yapıyorum.
Bayağı yanlış yapıyorsun hem de.
Ne bu?
Bayağı şu an var ya konudan çok uzaklaştın ya.
Kanka hatırlamıyorum nasıl olduğunu.
Gir.
Abi Yamaha yazdı adam.
İyice salladın ya.
Adam Yamaha ya atalım abi.
Yama. Yani kötü bir şey yazacağım şimdi.
Kötü bir şey yazacağım şimdi.
Yazma lan yazma. Yazma kardeşim dur.
Abi banlanır.
Kötü bir şey. Heh, tamam bu olur bak bu olur. Artık bulursun. Fuat'tan aklına gelsin Fuat.
Kanka böyle bir şeydi ya.
<chuckles> Ya bir dakika.
Güzel güzel öyle bir şeydi. Evet doğru aslında.
Han, yaz yaz.
Wait lan yaz lan yaz lan yaz artık yaz yaz.
Han kanal, Han kanalı. Kanka sen bunu nasıl?
Lan yaz.
Abi yok edici bile bildi. Yemin ediyorum.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Kanka 10 kere yanlış yazdım Fikret.
Void oylamayla atıyoruz.
Vallahi kıyafetimi parçalayacaktım kanka burada artık yaz diye.
Kanka Google'a baksaydın ya Google'a.
Ah be.
Ya Eylül elinin yayını.
<chuckles>
Kanka hatırlamıyorum ki nasıl olduğunu ya.
<chuckles> Ben burada kıyafetimi parçalayacaktım kanka artık yaz diye.
Ha top. Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Kahverengi mi kırmızı mı bu?
Japonya.
Ya şimdi bir şey yazacağım.
<laughs> Ne bu kanka? Ha.
Ha biliyorum.
Ya
Ha.
Oğlum çok uzun ya.
Aha İkna yazdım. İkna yazdım. Gitti TH'ye yazdı bot.
Yetişemedim ya. Ha, yazmadım lan.
ya o belki kabul eder dedim.
Türk Hava Yolları yazdım da. Neyse.
Eylül Türkçe Türkçe.
İyi, iyi çiz la.
Ya Turkish Airlines yazdı. <chuckles>
Turkish Airlines.
Turkish Air.
Airlines.
<coughs> Ben nasıl bu kadar geriye düştüm ya?
<laughs> Oo ben ikinciyim şu an.
Evet kötü oldu.
Ben hala liderlik tablosundayım.
Seni tokatlayarak, seni oradan tokatlayarak indireceğiz.
Ben de sondan ikinciyim kardeşim.
Hele.
Hele.
Hadi.
Kim çiziyor? Pıgırtıs mı? Eyvah eyvah. Bu ne oğlum?
Bu
Ya
Yok artık ya.
ne?
ne alaka ya?
Ya kanka yok artık.
Biz harbi aynı beyinleri paylaşıyoruz kanka, bu ne?
Bu ne lan?
Firebox.
Abi siz anlamıyorsunuz bizi.
Fire.
Ya nereye gidiyorsun?
Dur dur aradım.
Bu ne kanka zombileri mi çizdin Backrooms'taki?
Yanlış yere gidiyorsun. Aynen.
<chuckles>
O çizimli kanka.
İnanılmaz ya. Ya hakikaten
Ya abi.
Ya bir tane ayakkabı markası yok mu?
nereye gidiyorsun ya?
Şaka şaka. <laughs>
Hakikaten nereye gidiyorsun yani?
Evet, evet.
Ya abi 170 puanın altında olmakta hala konuşmaya utanmıyor musun?
Ya bir sus konuşma.
Ben anlamadım ya. <chuckles>
Aha.
Yaz okuduğun oku.
Dur abi buna bakmam lazım. Nasıldı bu? Heh. Tamam.
Oo hadi ya.
Tamam nasıl?
Abi zaten zaman geçti yarısı da.
Oğlum bitti.
Ya yine mi?
Abi.
Bu ne?
Nasıl yaz ya? Tövbe estağfurullah.
Eylül bu ben kanka.
NPC.
Ya fakir şeyi.
Bu adam neyden şikayetçiydi kanka?
Fakir elektroniği öyle diyelim.
Bundan şikayetçiydi.
Eylül <laughs> son 7 yıldır ben neyden <laughs> muzdaribim?
Ne bu?
Ne?
Ya abi artık anla artık yani adam daha ne desin?
Ne?
Void Nokia kullanıyor ya 7 yıldır bıkmış artık.
Ne dediğini duymadım.
Son 7 yıldır ben ne kullanıyorum? <laughs>
Telefon markasını bilmiyorum ki.
Ya çüş.
Abi öyle bir marka olduğunu bak daha şey yapmıyor.
Bu mu? He.
Lan Kore abi hâlâ altımdasın ha.
Onun logosu mu varmış?
Hı.
Hem de 6 puan.
Ya sen bir sussana ya.
6 point altımdasın 6 point.
Ya 15 puandı bak. Öyle tokat gibi geldi, gördün mü? Sıra bende.
Gel gel. Nereye gelelim gel. Lan yanlış yaptım. Lan yanlış yaptım.
S S
Hayır ben ya Kore abi hayır ya.
Ya vallahi daha önce yazmıştım ya.
S S S.
Ya.
Takır tıkır.
Hadi hadi ağlama hadi. Hadi canım benim ağlama.
Ya geç şuradan.
Çizmiyorum lan çizmiyorum.
Ağlama. Ağlama.
Hâlâ altımdasın sonuçta.
Kore abi çizmiyorum bilemez.
Ha.
Oğlum bu ne lan? Hiç bilmiyorum zaten de neyse dur sen.
Hadi Eren. Eren hadi.
Tamam bir saniye.
Hadi Eren hadi.
Hazır mısınız?
Hazırız. Gönder gelsin.
Abi siz bunu var ya %100 bilemezsiniz bir saniye.
Tamam. Kesin.
Bir saniye. Pardon.
Ne bu?
Oğlum dur, elim yüzümü başladı. Böyle. Tamam mı?
Ne yapıyorsun oğlum?
Sonra şimdi böyle bir şey var.
Oğlum o ne ya? Facebook ne ya?
Nazar boncuğu.
Burada bir ok var abi.
Facebook yazıyor.
Facebook yazmış birisi. O ne oğlum?
Ne lan bu?
Abi dur bilmiyorum zaten.
Ne bu?
Çizeceğim bir şeyler dur.
Ha.
Nasıl he?
Ya bu Apple'da var, Apple'da.
Bak kullanan biliyor işte
Ne? Ha?
Apple logosu bu.
kullanan.
Ha.
Ama dur şurayı yanlış yapmışım şimdi düzelteyim.
S. Kolaydı ya. Çok kolaydı hem de var ya.
Söylemesem var ya Kore abi bilemiyordu.
Öküz gibi kolaydı yemin ediyorum ya.
Sula.
Çok iyi ya. Kim kaldı? Yok edeceğim.
Yaz yaz şey.
Bilirsin bilirsin.
Spam.
Safari.
Çiziyor yandık.
Ne Eylül eyvah eyvah.
<chuckles>
Uzaylı çizecek.
Hakkımızda hayırlısı, ne diyeyim ben ya.
Eyvah eyvah dedi adam.
Hyundai. <chuckles>
He lan.
<laughs>
Abi niye olmuyor? Ha.
Ne niye olmuyor?
Her mavi gördüğümde hep Facebook diyorum niyeyse.
Ben bunun tam logosunu hatırlamıyorum.
Lan benim yayın mı durdu? Ya.
Böyle bir şey vardı.
Tövbe
O ne lan?
Sen
estağfurullah.
Değilmiş.
bakmayı deneyeceğim bir dakika.
<laughs> Eylül bu ne?
Ya.
Tövbe estağfurullah
<laughs>
Clash of Clans topu.
tövbe. Kanka bu ne?
Bir şey diyeceğim ya. Twitch yayını
<unintelligible>
Tamam tamam.
mı gitti? Ne oldu?
Bakayım.
Ciddi mi?
Yo.
Ha yok.
Nasıl geri sileceğim?
<chuckles>
Oha.
Abi o ne ya?
Ya bitti, zaman bitti ya.
Peçete.
Evet sen çizene kadar zaman
Bak böyle bir şey böyle, tamam mı?
Kalem.
Böyle. Sonra böyle bir şeye bağlanıyor.
Evet kanka çok. Ha.
Yok.
O nasıl oluyor lan öyle?
Bu ne?
Tamam
Yok lan.
Ha.
Nasıl lan?
Ay.
Kolay da.
Oğlum, nasıl kolay? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Hayatımdaki en kötü logosuydu var ya. Şu an var ya onların adını üzüldüm.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım yani şu an.
Ne bu?
Ben bilemem.
Ben de anlamadım.
Hayatta bilemezler.
Tamam da detay çizme şimdi bilecek mi?
Hiç şu an var ya, hiçbir şey canlanmıyor gözümde ya.
Abi Facebook.
İnanılmaz ya. Steam ne ya?
Ya aynen.
Bu Steam miymiş abi?
Aynen.
Gerçekten mi? Sayende puan kaybettim Eylül.
Kanka o çok affedersiniz ama neyse.
Teşekkür ederim.
Çok küçük ekran, tamam mı? Çizemiyorum.
Tamam.
Oraya bir üçüncüye mi düştün sen? Ne oldu ya?
Tamam.
Ya tamam kardeşim.
Kore abi altında
Ne var la?
Geliyordum falan o işlere ne oldu?
Ne var oğlum, ne var?
altlardasın.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne la, asma yaprağı.
Bu ne oğlum? Tövbe tövbe.
Açık konuşalım bok yani bu.
<laughs> Ya bu ne diyor? Ben konsantrasyonum bozuldu ya. Ben oynamıyorum ya.
Nasıl buldunuz oğlum bu ne?
Kanka harbi <laughs> aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Dikkatim dağıldı. Oğlum bu ne lan?
Zıplayan.
Ne oğlum bu?
Bak soldaki maskotu, sağdaki de obje.
He neydi lan bunun ismi?
İnanamıyorum ya. Suratını çizsene.
Last şeyin ismini unuttum.
Suratını çizsene kardeşim. Evet bir şey.
Ha dur bir saniye dur dur.
Neydi lan neydi?
Lan oğlum bu değil.
Yokohama.
Çok yetenekli aşçılara da diyorlar bunu.
Pirelli.
<laughs>
Yokohama.
Ha iş buydu ya. Onun ismini unuttum ya.
Michel.
Michelin.
Ben de ismini unuttum.
Öyle unutmayacaksın işte kardeşim. Ağlarsın sonra.
Neyse hala altımdasın bot.
Yes. <laughs>
Benim üstümde. <laughs>
Evet bir sesin kesildi senin Eren'cim. Niye öyle oldu?
Bir dakika arkadaşlar
Haydi.
Ya dur bot ya aramızda 3 puan var.
Ya bana zor geldi bu arada. Ben bunu nasıl çizeceğim ya?
Ya bir ağlasan da.
Her an her şey olabilir yani.
Nay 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 nay.
Aynen.
Bu ne lan?
Ya çok zor geldi ya.
Bu araba mı yine ya?
Yok ya araba değil ya.
<coughs>
Aşırı zor bir şey geldi ama.
Zeytin ağacı mı bu?
Ne bu?
Hakikaten neymiş lan bu?
Ha.
Ne hı?
Böyle bir şey bu.
Yok artık Eren. Gerçekten mi?
Evet.
Çok tanıdık geliyor abi. Ne bu?
Tamam daha çizme bırak bırak kalsın altta zaten bot yapamayacak.
Güzel yaptı. Bence de.
Evet lan güzeldi.
Daha.
Kanka ben bunu gördüm önceden ama ismini bilmiyorum.
Ya ben de bir yerde gördüm de adını hatırlamıyorum ha.
He.
Yoksa bir şeye benzedi yani.
Abi şey Rampage Rampage.
He.
Aynen.
Hırı. Üf.
Brother.
Ya hayır, yazamadım.
Evet evet.
What's that?
Yazamadım. R büyük Z E R R yazdım oğlum.
Abi ben bunu nasıl çizeyim? Çok zordu ya.
Brother.
Güzel. Abi bir saniye.
Brother
Bir hatırlayayım.
What's that? What's that brother?
Tamam abi.
Hadi Koray abi ya. Yaşlandık konuşuyorsun Koray.
Tamam ya. Allah
Abi
<chuckles>
Allah.
zaman geçti, zaman
Ya
Tamam kardeşim.
ya, zaman geçti.
ağaç olduk. Ağaç ağaç.
Bir saniye.
Zamanımızdan yiyorsun ya. Ne çiziyorsun yine?
Ne bu?
He, bu neydi lan?
<laughs>
Aa, neydi lan bu?
Neydi bu?
Hadi bak.
Ne? Hayatımda hiç görmedim.
Abi neydi bu? Dur dilimin ucunda.
Roblox kanka. <laughs>
Yani şurası şeymiş tabii.
Amerika.
Roblox'un logoya benziyor.
He işte şey tamam hatırladım hatırladım.
Roblox'ta bir oyun var.
Ulan var ya.
O oyunun adı Roblox.
Ha, bunu ben çizmiştim ya, hatırladım. Ben daha güzel çizmiştim bu arada.
Bilmiyorum ben bunu.
Pixel.
Ya kes.
Hayatımda hiç görmedim
Premier.
Hayret bir şey. Çok güzel çizmiştim falan filan ya.
galiba.
Bu ne?
Artema.
Kirsi, haksız mıyım?
Hatırlamıyorum ki ben bunu nasıl çizdim.
Çok iyi çizdi lan. Abi sana lan diyor atalım. Abi sana lan diyor atalım.
Ama kesinlikle öyledir.
Bot gibi çizmiştim.
Hatırlamıyorum ama kesin öyledir.
Ya bir sussana sen ya.
Ya ne abi, çok kötü çizdin ya, görmedim.
Adam diyor ki kesin öyledir diyor ya.
Harita
Kim kazandı?
<chuckles>
Ya bırak saçmalık ya.
Sen nasıl abi, sen nasıl ikinci oldun sen?
Saçmalık kardeşim.
Sen bir
Ben ikinci oldum tabii.
Aynı puanda adamlar. <chuckles>
Ben tabii ki ikinci olacağım. Ne olacağım? Allah.
Ya biraz kolaydı ya.
bot ya. Bu kesin hile yaptı yine.
Abi ne alakası var ya? Niye ağlıyorsunuz siz? Ben anlamadım ki size. Yine marka mı çiziyoruz?
Ne alacaksın ya?
Ne oluyor?
Ah, oyun gitti.
Burada bence oynamayalım abi artık.
Ne yapalım? Yeter.
Ne yapacağız oğlum? Yapacak bir şey mi var?
Kapatalım. Ben yarın şeye gideceğim abi.
Backrooms geçelim, Backrooms.
Nereye gidiyordum lan ben yarın?
Volkswagen Das Auto.
Şeye gideceğim. Kuşadası'na gideceğim sabah. İşim var.
Nasıl yazılıyor oğlum bu?
Nasıl yazılıyor lan bu? Nasıl yazıldığını unuttum ya.
Aa, Words aynen.
V ile başlıyor. V ile. Vol. Böyle bir şey değil mi oğlum?
Kolaydı.
Volkswagen.
Folks kanka. Folks.
Bak Volkswagen.
Ya yanlış yazıyorum.
Tabii ki.
Değil. Değil.
Tamam söylüyorum. VOLKS Wagon.
Heh, sonunda abi. Ya üçtür yanlış yazdım klavye yüzünden.
Heh Eren. Başladık. Hadi bak.
GD.
Çektim yine.
Eren'in kafa parlıyor.
Kafa.
Sen çok bak sen.
Kanka sizin hepinizin parlıyor ben hariç.
Abi mor yok, ne yapacağız?
Evet, aramızda bir <unintelligible>
Mor yerine şunu mu kullanacağız? Böyle bir saniye saniye.
Hadi Eren ya. Üf, üf.
Oğlum ne kadar iyi çizdin lan. Oğlum kendime hayran kalmış.
Bu ne lan?
Aynen.
Nasıl bu ne ya?
Abi kendime hayran kalmış.
Abi senin en sevdiğin uygulama.
Şu an ondayım abi. <laughs>
İnanılmaz ya.
<laughs>
Bir de inanılmaz ya diyor ya Allah'ım. <chuckles> Adam iyi çizdi.
Saçma sapan hareketler.
Adam kaç... Abi sen kaç kere TikTok'a çıkıyorsun?
Oğlum ben ona şaşırıyorum. Adam çok iyi çiziyor. Anlam veremiyorum yani.
Aa. Jory'nin C'si.
Ne bu?
Bu direkt.
Calvin Klein.
S.
Sen Blender'da yaptığın C'ye benziyor.
Ne bu?
Değil mi? Elimdeki topa bakın.
Hı hı.
He, bu şeyin ismi neydi lan?
Bu ne oğlum? Oğlum bunu herkes
Kanka ben mi yanlış
Bir dakika, bir dakika.
biliyor biz yeni
çizdim?
Ya Google'ın tarayıcısı var ya abi o.
Evet.
Evet, onun başka bir şeyi ya. Dur dur, neydi?
Hadi vardı bir adı vardı onun.
Hayır değil.
Vardı lan vardı.
Sunday.
Hadi abi.
<laughs> Bir de evet
Neydi ya, o değil miydi?
Hadi bulacaksın.
ya.
Öyle
Bulacaksın lan.
O değil miydi?
miydi?
O ne la?
Az kaldı lan.
Lan yanlış mı çizdim oğlum?
<laughs> Çünkü adam ters çizmiş az önce.
Öyleydi galiba.
Abi bu ne?
Bu doğrusu oğlum.
Ya.
Doğrusunu da atmışlar ama.
Adam az önceki ters çizmiş.
Bir şey diyeyim mi bu arada?
Biz de ters çizdiğini anladık ya da. Vallahi bravo bize.
Bu arada şey.
Harbi. Ben ilk melodisini söylediğini anladım.
<laughs>
Bu ne oğlum? Ben bilemedim. Kanal D.
Pam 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 baram baram.
Biz Kanal B olarak anlamışız.
Hı hı.
D'yi ters çizince.
Yalnız Kanal D'yi nasıl şey yaptın?
Kanka ben Kanal D C diye çizdim ya.
Harbiden ya.
Evet onu
Hayır, ters
Harbi.
diyoruz. D'nin simetriğini çizdi.
niye ilk başta?
Heh.
Hayır, Kanal D'yi sen niye cevap? Ben ondan bile bilmiyorum abi zaten.
Kutu.
Tamam.
Ya kutuya logo ya.
Tamam.
<laughs>
Logo.
Eski model TV.
S.
Oha.
Ya nasıl daha önce yazdın ya?
S. Oğlum yazdım, yanlış yazmışım.
Oğlum ben nasıl sonuncuyum ya?
Instagram Ö yazmışım.
Instagram. <chuckles>
Usta.
Instagram Ö yazmışım. Ö'ye basmış pardon.
Bu yok edici nasıl birinci?
<laughs>
Brother.
Ya yine çok zor geldi ya.
Ya bırak.
Abi sen yine de Kick'te yine yayın mı açtın sen ne yaptın?
Ya ben bunu nasıl çizeyim ya? Bir dakika o zaman şöyle yapacağız.
Nerede? Kick'te mi?
Hmm.
De yayındayız zaten.
Yayın bildirimi gelmiş yine.
Aa ne güzel.
Dur ya, bu olmadı.
Bu O nedir lo?
<clears throat>
Ya
Hadi başarabilirsin.
Norton.
kanka ben bunu çizemem bu arada ya.
Evet.
Harbiden çok zor.
Ya bir şey diyeyim. Kesin o düşündüğüm araba da ben onun ismini bilmiyorum.
Araba değil ya.
Ha, ulan.
Ne bu?
Kanka acayip zor bir şey yani.
Oğlum bu ne?
Bunu çizebilen varsa helal olsun diyeceğim ya.
Örümcek adam.
Ama bu zaman bozulmuyor. Bir anda böyle hızlı gidiyor sonra duruyor.
Adam örümcek adam dedi ya.
Ha, okey.
Lipton yazan var abi. Lipton yazan var ya.
Ama Abi ben bile biliyorsam siz de bilirsiniz artık.
Aa dur unuttum ismini ya.
Ne oğlum hiçbir şey anlamadım ya.
Aa.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Abi çok zor.
Monster diyesim geliyor ama değil işte kanka. Hmm, neydi adı?
Ha, inşallah biz böyle kalırız da bilemezsiniz.
<coughs>
Kore abi yaz Rampage Kore abi.
En sonuncuyum lan. En sonuncuyum. Şu hale bak. Hiçbir fikrim yok şu an.
Rampage. MSI MSI.
Neymiş acaba? Allah.
MSI ya
Hayatta
Bu ne ya?
o.
hayatta bilemezdim kanka.
Bu ne ya?
Kanka ben bunu nasıl çizeyim ya?
Abi bu arada inkar da edemezsiniz. Ha.
Ben bunu nasıl çizeceğim oğlum?
Çok iyi çizdim lan.
<chuckles>
İyiydi bu arada.
Yok la yine iyi.
Andırıyordu da zaten bir şey de ben ismini bilmiyordum.
Yok güzel. Aynen ben de ismini unuttum.
Diğeri de Linux'tu kanka. Bir de penguen çizmekle uğraşamazdım valla.
<laughs> Onu da bilemezdim ben.
Kim
Tofaş.
Kore abi ne çiziyorsa artık.
çiziyor? Kore abi. Kore abi sen yine şimdi sana neler geliyor ya?
Bu ne?
Niye abi, ne geliyor ya?
Bu ne abi? Bu ne abi? Ne çiziyorsun ya?
Hayır Void da nasıl biliyor onu anlamadım.
Semih sen nasıl buldun bunu?
<laughs>
E çiziyoruz işte.
Aa bu neydi la bu?
Abi çizmedik mi Allah'ını seversen?
Tamam sus ya.
İşte bu. Bunu bir de
Ne, nasıl yazıldığını bilmiyorum ben. Bana söyler misiniz abi?
bir yerden kaçırıyor.
O bayağı normal. Kanka benzin alıyor işte burada.
Benzin mi?
Ha tamam. Sondaki i'yi yazmayı unutmuşum sadece.
Oğlum neydi bunun ismi ya? TP miydi? Neydi?
Tamam tamam sensin ya, çizme artık. Adam
Çizmiyoruz
Hala
durmuyor bile.
kardeşim, bitti zaten ya.
hala çiziyor ya.
Allah çarpsın unuttum ismini ya.
Hayır abi,
Neydi bunun?
Hala
bitti.
Petrol ofisi ya. Ben ne yazmışım oraya?
Çizdik kardeşim, bitti, çizdik, bitti.
TP yazmışım.
Türk petrolleri mantıklı.
TP.
Ay nasıl?
Slash TP Corey.
Osman.
Kırmızı.
Osman seni çizdim lan.
Kesin Fuat.
What? Aha bu ne lan?
Windows değil mi lan?
Hayır. <laughs> Oh.
Ha yok.
Oğlum bu ne?
Micro USB. Micro
Tamam.
Bu ne lan?
USB abi.
Lan abi çok kolay. Heh.
Küçük şey.
Oğlum ben nasıl sonuncuyum ya?
Yumuşak.
Ben ilk başta Windows yazdım ya.
<laughs>
Ne bileyim Windows.
Botsun da ondan.
Lan eğiliyor bile üstüne lan telefonla utan.
Bot mu? Az önce sen öyle dedin ama.
Hakikaten ya.
Yo.
Küçücük ekranda kocaman
Harbi
Şans eseri.
parmaklarıyla çizmeye çalışıyor, yazık ya.
ne yapayım?
Ya
Ya tamam beni aşağılamayın artık ya.
Aynen. <laughs> Aynen.
Abi ekranın küçük olmasına mı kızdın, parmaklarının büyük olmasına mı? Tam anlamadım onu.
ekranın küçük olması. SS'ini atarım biraz sonra.
Ah be.
Ekranın ne kadar küçük olduğunun.
Ama çizme olur mu?
Bu ne lan?
Spotify.
Eren bu ne lan?
Ne bu?
Bu ne oğlum?
Aa bu yine.
Tamam işte. La bu ne?
Void bildim bunu. Void.
Böyle bir şey yok abi.
Ne bu?
Böyle bir logo yok ya.
Oh. Ya bu arada yanlış çizdi ya. Beyaz yapacaktım onun için.
Oğlum böyle bir logo yok.
Yeni logosu böyle. Yeni logosu böyle.
Yeni logosundan kime ne oğlum, Allah Allah.
<clears throat>
Ya bana ne Allah bilsinler abla.
Milli Piyango değil mi abi?
<chuckles> Sen biliyorsan
<chuckles> Ne bu?
Milli Piyango ne <laughs> alaka?
bunlar da bilsin.
Milli Piyango ne lan?
Benziyor. <chuckles>
Abi neymiş gerçekten çok merak ettim ben şu an.
Hadi Void la.
Uuu.
Void. Geç. Nereden bileceksin ya? Adam kötü çizdi.
Ah!
Helal lan.
Tamam. <chuckles>
Nasıl bildi lan?
Çok kötü çizdi bu arada ha.
Abi
<chuckles>
Harbiden.
harbi. Hayatımdaki en kötü logo olabilir.
Ya iğrençsin sen ya.
Ben bunu bilmiyorum. Ne bu?
Gerçekten iğrençsin ya.
<laughs> Ya kral sen de.
Böyle bir şey mi var ya?
Tamam abi dur. Aşağılama beni tamam.
Ya bırak alt F4 atacağım ya. Zor duruyorum ben.
Ya abi.
Bu Skoda mı ya? Allah'ını seversen.
Abi ağlama aşağılasın bak 58 puan.
Kes.
<laughs> Yok.
Siyah nerede? Ha?
Siyah. Bu ne lan?
Mıknatıs.
<laughs>
Ha şey lan.
Lan neydi bu? Dur ben de biliyordum bunu.
Biraz daha geniş.
Yes. Lan ya doğru yazdım.
X lan Twitter işte. <laughs>
Biraz daha geniş.
Hayır değil. Değil ya.
Hayır. Ben doğru yazıyorum ama.
Nasıl buldun oğlum sen?
İyi.
Ben mi?
Void.
İyi.
Aa, şey tamam şimdi buldum.
Semih'in
Ya bu neydi ya?
Peki abi.
ablasına yılbaşı hediyesi buradan mı almışlar lan?
Ya evet.